E, merhaba, M Y S üzerinden elektrik faturası ödemesi. M Y S'yi açıyoruz. Ana sayfa, harcama yönetimi, harcama işlemleri, harcamalar. Buradan yeni harcamaya tıklıyoruz. Ödeme kaynağı türü merkezi yönetim, Milli Eğitim Bakanlığı, işin adı, e, buraya elektrik fatura, elektrik fatura ödemesi yazıyoruz. Bunu kopyalayıp işin tanımına ve açıklama kısmına yazabiliriz. Harcama türüne aboneliğe bağlı ödeme, harcama alt türüne elektrik alımı, program türü temel eğitim, alt program türümü okul öncesi eğitim ve ilköğretim, faaliyet türünü dolduruyoruz. Burası yine ilköğretim. Alt faaliyet türü elektrik su yakacak giderleri. Bütçe tertip herkeste farklı olur, her kurumun. Ee, biz bir adet elektrik faturası ödemesi yapacağız ve bizim kodumuz ödenek sorguladan ödeme yok diyoruz. Herkes görsün. Kaydet, güncelle. İleri tuşuna basıyoruz. Bu bizim harcama talimatımız. Ödemeleri oluştur. Aboneliğe bağlı ödeme diyoruz. Kamu ihale kanunu tabi olmayan harcamalar. Hazine üzerinden. Hayır. Kaydet. İleri devam ediyoruz. Şimdi burada yapacağımız kurumun vergi numarasını yazacağız. Elektrik firmasının. O bizdeki dokuz dört yüz altmış beş otomatikman geldi. Bize daha önce I B A N numarası kayıtlı olduğu için otomatik geliyor. Siz eğer yoksa şuradaki kalem tuşundan I B A N numarası ekleyebilirsiniz. Detay işlemleri, ödeme kalemi ekle, alt faaliyet, yine elektrik su yakacak alımları. Burada bakın ilköğretim yazıyor. Eğer bir anaokulu ödemesi yapacaksanız burada okul öncesi eğitim diye yazıyor. Biz ilköğretim okulusunun elektrik faturasını ödeyeceğiz. Ödeme kalem türü elektrik alımları. Bütçe tertip otomatik gelir. Brüt tutar yazar. Bu brüt tutara fatura üzerindeki ödenecek tutarı yazıyorsunuz. üç bin altı yüz sekiz T L bizde. İşlemimiz tamam. Bir de buradan kesinti detay işlemlerinden kesinti ekle diyoruz. Kesinti türümüz vergi. Kesinti alt türü şunu seçiyoruz. Evet. Buradan hesaplaya bastık. Manuelde otomatik olarak değiştiriyoruz. Fatura türümüz üç bin altı yüz sekiz. Fatura tutarımız K D V oranı yüzde on sekiz. Damga vergisi dokuz yüz kırk sekiz. Kaydet dedik. Kaydet, kaydet. Devam ediyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Buraya e-fatura ilişkilendirmesi yapacağız. Buradan e-fatura olan kısmı seçiyoruz.
E-fatura ekle düzenle diyoruz. Burada hak sahibi ben daha önce yazdığım için gelmiş. Normalde filtre dediğimiz zaman bir sürü faturalar çıkacaktır. Ee, biz elektrik ödemesi yapacağımız için filtreden elektrik şirketinin vergi numarasını girersek tek fatura ya da birkaç fatura da çıkabilir. Hak sahibimiz, bizim yapacağımız ödeme üç bin altı yüz sekizlik şu faturayı ödüyorum. Ekle diyorum. Yukarı atıyor bu direkt. Buradan faturamız burada. Burada çıkar kısmı var. Üstüne tıkıp kontrol etmek için şuradan e-fatura görüntüle diyebilirsiniz. İşlem tamamlandı. Faturamız buraya atıldı. Birden fazla faturayı da aynı şekilde ekle ekle yaparak e, devam edebilirsiniz. İleri tuşuna basıyoruz. Burada işleminiz tamamlandı. Ödeme belgesindeki bilgileri bir kontrol edersiniz. Yanlışlık olmasın, problem olmasın diye. Ödemeler yapıldı, kesinti yapıldı. Buradan gerçekleştirme görevlisine gönder tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra harcama yetkilisi de tekrardan bu ödeme belgesini onaylıyor. Ee, işlem tamam. Teşekkürler, sağ olun.